Merhaba arkadaşlar, ben Alp. Sizlere ufak bir e, bilgilendirme videosu yapacağım. E, bugünkü yayında görenler vardı. Herkes sordu. Bilmeyen demek ki çok kişi varmış. Ben de yeni öğrendim. Ego adında bir takipçim Discord'uma atmış sağ olsun Bannerlord odasına. Discord'uma katılarak siz de bu bilgilere daha önceden ulaşabilirsiniz. Şimdi sancakları nasıl değiştiririz? Fark ettiyseniz benim sancağım şöyle bir Rainbow Dog. Bu şekilde bir sancağım var. Şöyle çıkınca da göstereyim. Bu şekil. Böyle istediğiniz şekilde sancak oluşturabiliyorsunuz. Ee, nasıl yapacağız derseniz şu videonun açıklama kısmına eklediğim linke giriyorsunuz. Ve buradan artıya basarak işte ikonlar ekleyebiliyorsunuz. Bu ikonları değiştirebiliyorsunuz. Renklerini vesaire vesaire. Boyutlarını şöyle büyütebiliyorsunuz. Şu an böyle çalışmıyor. Az önce ben her şeyi sildim, bir şeyler yaptım da bir bugladım galiba bunu. Ama aslında zaten çoğu kişinin kullanacağı bu değildir. Neden derseniz e, sayfanın bir tık aşağısına geldiğinizde e, bir subreddit var. Bannerlord Banners adında. Bu sayfada e, yüzlerce banner bulabiliyorsunuz. Şu şekilde görüyorsunuz. Mesela ben bunu kullanıyorum. Şimdilik başka bir şey verelim. Mesela troll değil de normal bir bannerlardan birini bulalım. Bulamadım. Şu, şunu yapalım mesela hadi. Ee, sonra tekrar eskisine dönmek için eski şeyimi de banner'ımı da bulayım. Burada. Bunları açıyorsunuz arkadaşlar. Ee, aşağı kısma geldiğinizde şu, şu şekilde bir kod, kod veriyor size. Bu koddaki sayıları kopyalıyorsunuz. Oyuna geçiyorsunuz. B tuşuna basıyorsunuz. C T R L V yapıyorsunuz ve geliyor, bu kadar. Hem kalkanınızın üstüne hem de buraya gelmiş oluyor İstediğiniz e, şey. İstediğiniz zaman değiştirebilirsiniz bu arada. Sadece bir bug var. Ee, paralı asker olarak falan veya bir krallığa girip çıktığınızda bu sıfırlanıyor. Her seferinde tekrar yine o kodu girmeniz lazım. Yani kendiniz yaparsanız o kodu kaybetmemeye çalışın. Ee, onun haricinde söylemem gereken başka bir şey yok. Linklerin hepsi açıklama kısmında mevcut arkadaşlar. Ee, herhangi bir sıkıntı yaşamadım bu arada oyunda. Bir bug vesaire göremedim bununla ilgili. Anlattığım şekilde yaparsanız sorunsuz bir şekilde oynayabilirsiniz. Kendiniz yapmak istiyorsanız da tekrar dediğim gibi şuradan bunları tıklayarak yapabiliyorsunuz. Ben beceremedim ama siz becerirsiniz herhalde. Normalde yapabiliyordum da şu an yapamıyorum. Videoda böyle oldu. Bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.